Herkese merhabalar arkadaşlar. Günlerden pazar. Böyle derli toplu durduğuma bakmayın. Vallahi şimdi kendimi topladım. Saat şu an 7'ye geliyor neredeyse. 6 suları. Ben daha yeni yataktan çıktım. Yani 10-15 dakika önce şöyle bir kendimi topladım. Hiçbir şey yapmadım bugün. Yattım, dinlendim. Çok da iyi geldi. Kalktım şöyle bir saçımı topladım. Duş alacağım akşam. Temiz değil, o yüzden güzelce bir topladım. Kolyemi taktım. Hafif de bir rimel falan sürdüm şöyle karşınıza çıkacağım diye. Nilda gelecek ama Nilda genelde pazar akşamları geliyorsa direkt yatağa giriyor. Yani yolda uyuyakalıyor ve direkt yatağa koyuyoruz. Akşam yemeğini yiyip çıkıyor babasından veya babaannesinden. Burada da direkt uyuyor. Sabah ben okula hazırlıyorum. O yüzden bu akşam Nilda'ya göre yemek yapmayacağım. Canım dolma çekiyor ve Nilda hiçbir zaman dolmayı ağzına sokmuyor arkadaşlar. Açıp içindeki pirinci çıkarsam bile onu bile beğenmiyor, çıkartıyor falan. Biz böyle birazcık ekşili mekşili baharatlı seviyoruz ya, hani bu kuru patlıcan dolmalarını falan beğenmiyor. Asla baharatlı böyle ekşili şeyleri beğenmiyor. Daha böyle nötr tatları seviyor Nilda. Pirinç pilavını mesela sade, makarnayı daha sade, biraz üzerine ketçap sıkarak falan seviyor. Bizim gibi karışık karışık sevmiyor yani. O yüzden kendime göre yemek pişireceğim. Biraz acılı, baharatlı. Dolmayı bu sefer zeytinyağlı değil etli yapacağım. Etli yapacağım için biraz farklı olacağı için de bu sefer sizinle de paylaşmak istedim nasıl olacağını. Şey yapacağım, dolmanın içine koymayacağım eti bu arada ben. Dışına hani bu maklube mi pilavı gibi hani altına koyuyorlar, üstüne dolmaları diziyorlar, öyle yapacağım. Gördüm işte böyle mesela çiğ pirzola, kemik, kaburga falan dizenler olmuş. Fazla içime sinmedi. Herkesin style'ı farklı biliyorsunuz. Siz nasıl yapıyorsunuz bana yorumlarda yazarsınız ama ben hafiften etimi kavuracağım. Ondan sonra üzerine dolmalarımı doldurup koyacağım. Şimdi başlıyorum yavaştan. Sipariş verdim. Siparişlerim geldi. Onları da göstereyim size neler aldım. Patlıcanları şöyle tuzlu suda haşladım arkadaşlar. Görüyor musunuz suyun rengini? O rengini attı. Birkaç su durulayacağım. Patlıcanlar güzel lezzetli patlıcana benziyor. Çünkü görüyor musunuz mor. Bu mor olduğu zaman daha güzel oluyor. Tazeyken de rengi mor olanların lezzetini daha çok seviyorum ben. 2 tane büyük soğan doğradım. Geri kalanlar da burada. Bu arada arkada da bulaşık makinesi çalışıyor arkadaşlar. Pirinç aldım. Evde normal pilavlık pirincim de bitmişti. O yüzden pilavlık yerli baldo pirinç aldım. Bu 2 kiloluk pirinç sanırım 70 lira sularındaydı. İndirime girmiş, 55 liralara aldım. Yanlış hatırlamıyorsam. Ama 2 kilo pirinç için iki fiyatta biraz fazla yani bence. Bir de kırık pirinç aldım. Şimdi dolma için.
Bu ne? Ha, bu farklı bir şey. Yoğurt. İşte burada. Etim burada. Bunu şimdi birazcık kavuracağım. Bir de var ya, içinde şey koyacağım. Kuyruk yağım var buzlukta. O kuyruk yağımdan birazcık kavuracağım. Bunları koyacağım. Soğanımı koyacağım. Birazcık üzerine doldurduğum dolmaları koyacağım. Burada biber de aldım. Tomato, domates, muz, maydanoz. Dolma içi için biraz doğrayacağım tabii ki. Havuç evde bitmişti. Salatalık var burada. Bir de bebe bisküvisi var. Bebe bisküvisi uzun zamandır almıyordum. Magnolia yapmak istiyorum birkaç gün sonra. Onun için evde bulunsun diye aldım. Yani bir iki gün sonra güzelce bir magnolia yapabilirim. Kavanozlara doldurabilirim. İyi olur bence. Böyle bir tatlı dönemlerimiz olur ya, o tatlı dönemlerinden bir tanesi daha geldi. Bu ayın tatlı dönemi. O yüzden bugün değil ama yarın ya da öbür gün. Çünkü yarın biraz programım yoğun. Salıya kalabilir. Bugün günlerden pazar bu arada, söyledim mi bilmiyorum ama işte yarın değil öbür gün yapabilirim. Hadi başlayalım yavaştan. Şimdi patlıcanlarımı durulayıp bir suda bunları kaynatayım. O arada etlerimi koyayım. Biraz soğan. Az bir şey. Burada baharatlarımı hazırladım. İç pilavı yapacağım şimdi. Bu tencerede iç pilavını hazırlayacağım. Doğrayacağım. Sarımsak da doğradım ama önce bir soğanlarımı öldüreceğim. Şimdi sarımsaklarım ve baharatlarım. Hop pirinç. Hop maydanoz. Biraz kavrulsun pirinç. Şöyle annemin yaptığı sosun içine sıcak su aldım. Sosumu ekliyorum.
Ve altını kapattım. Şimdi bunu ayrı bir kaseye alacağım arkadaşlar. Tekrar etlerimi buraya koyacağım. Hem de etlerim kenarda çok soğumasın. Şimdi bunun üzerine dolmaları doldurup bir güzel dizeceğim. Şimdi dolmalarımı doldurdum. Ocağım 3'teydi doldurana kadar. 5'e kadar yükselteceğim. Çok yükseltmeyeceğim ocağımı. Çünkü etlerimin güzelce, dolmalarımın da güzelce pişmesini istiyorum. O yüzden yavaş yavaş ağırda bırakacağım. Şimdi su ekleyeceğim. Suyumu tuzla karıştırıp tuzlu su eklemek istiyorum. Çünkü ete hiç tuz koymadım. Bu da onu yemeği çok tuzsuz yapacak. Sonra yine eklenir ama en azından suyu tuzlu ekleyeceğim şimdi. Kavanoza tuzu dökeceğim. Sonra da suyu dökeceğim. Görünüyor mu bilmiyorum, bu taraftayım. Şöyle. Sonra da yemeğimi ekleyeceğim. Biraz daha ekleyeceğim. Üstüne çıkması lazım. Pişmeye bırakıyorum. Ortalığı toparlıyorum şimdi de. Hızlıca. Toparlamayınca daha kötü oluyor. Bu pirinci doldurduktan sonra arkadaşlar pirincimin içine bolca tuz atacağım. Böceklenmesin diye. Zaten pirinçleri güzelce yıkadığım için o tuzundan arındırıyorum. Eğer tuzlamazsanız direkt böcekleniyor. Özellikle bu havalarda. Şöyle tuz bayağı korkmadan atıyorum böyle 2 çorba kaşığı falan. Çünkü duruyorsunuz zaten. Sonra da bunu mercimeğe falan da yapıyorum bu arada ben. Sonra da şöyle karıştırıyorum. Mercimek, bulgur, pirinç, kuru fasulye, nohut hepsini tuzlayabilirsiniz bu şekilde. Kelebeklenmemesi için kapağın kapandığından emin olun tabi. Sonra da şöyle tuzla karıştırıp iyice yerine kaldırabilirsiniz. Dolma pişe dursun. Nilda geldi. Aşağı inip onu aldım. Geldim yatağına koydum. Dolmam pişti. Hatta Nilda uyuduğu için çok sessiz konuşuyorum arkadaşlar. Bir saattir falan da dinleniyor. Şu an saat 10 suları. Çok çok acıktım. Artık döndürebilirim. İnşallah etlerim güzelce pişmiştir. Şöyle üst kısmını göstereyim. Şimdi çevireceğim. Gerçekten üşenmeyip bunu yaptım ya kendi kendime.
Açıklamasız yani, biraz tuz, biraz karabiber, yanına da yoğurt. Sofram ve ben buradayız. Çok sessiz bir şekilde. Ben bugün neye üzüldüm biliyor musunuz arkadaşlar? Her gün bir şey üzülüyoruz ya. Bugün de neye üzüldüm? Benim bu evde çiçeklerim çok öldü. Neredeyse çiçeklerim kalmadı yani. En üzüldüğüm şey büyük çiçeklerimin canlı canlı olmaması. Buradaki çiçeğim de solmuş. Birkaç saksı toprak, vitamin suyu falan alıp evdeki bitkilerimi şey yapmam lazım. Biraz bakıma sokmam lazım. Çünkü üzülüyorum. Gerçekten üzülüyorum. Ağzım <laughs> sulandı. Gerçekten ağzım sulandı şu an. Hemen tadına bakmak istiyorum. Bir kere etin tadına baktım zaten hemen. Gayet iyi. Tek sıkıntımız biraz tuz. Onun dışında her şey mükemmel. Et suyunda pişmiş resmen dolma. Tadı enfes bir şekilde geliyor arkadaşlar. 3 gün yerim artık ben bunu. <laughs> Ben devam. O kadar iştahlı yiyordum ki üzerimde dolma oldu. Şöyle bir değiştirdim, yatacağım zaten şimdi. Nilda uyuyor. <laughs> Mor ışığım ve ben buradayız. Bu ışık seni yormuyor mu diyen var. Arkadaşlar aksine çok dinleniyorum bu ışıkta. Kameraya tam olarak nasıl yansıyor ya da ekranda siz nasıl görüyorsunuz bilmiyorum ama gerçek hayatta yani çok hoşuma gidiyor, bilmiyorum benim bu loşluk. Gece sabaha kadar yanmıyor bu arada bu ışık. Bununla böyle dinleniyorum, dinleniyorum. Bazen telefona bakıyorum, bazen bir şeyler düşünüyorum sadece tavana bakıp. Ondan sonra fiş çekip yani en son hani böyle en uykun geldiği yerden, tabii ki uyuyakaldığım günlerde oluyor ama en son böyle uykuya dalacağımı anladığımda pıt fiş çekip uyuyorum. Bugünlük de benden bu kadardı. Videoların kısa olduğunun farkındayım. Fakat arkadaşlar ekstra bir şeyler yapacak zaman, enerji Ve motivasyon bulamıyorum desem beni anlar mısınız bilmiyorum. Hani böyle haftalarca bazen hiçbir şey yapmadığınız olur ya. Yani çok şey yapıyorum zaten günlük hayatımda, çok sorumluluğum olduğu için biliyorsunuz. Ama onun dışındaki zamanlarda böyle bir şeyler üretecek düşünceye sahip değilim şu anda. Mutluyum. Çalışıyorum. Allah'a çok şükür. Nilda ile ilgileniyorum. Evle ilgileniyorum. Bir sürü bir sürü bir sürü sorumluluk biliyorsunuz. Yoruluyorum yani. Anlayabiliyorsunuzdur. Onun dışında Allah'a çok şükür farklı bir sıkıntım yok diyerek bu videoyu burada bitiriyorum ve izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Bye.